İyi günler herkese. Genellikle arkadaşlar videolarımda veya yorumlarda arkadaşlarımız kelime kitapları ile ilgili sorular soruyor. Hangi kitabı kullanmam gerektiğini, hangi tarzları kullanmam gerektiğini önerirsiniz diye sorularda soruyorlar. Şimdi size Akındil'in Reading Words isimli kitabını tanıtmak istiyorum. Bu kitap gerçekten emek verilerek hazırlanmış, oldukça kapsamlı bir kitap. Ben Akındil'in kitaplarını daha çok incelediğim için bunlara yer veriyorum. Tabii ki başka hocalarımızın e, kitapları da oldukça kıymetli. Sonuçta bunlara çok büyük emekler verilmiş. Bizim haddimize değil bu kitap iyidir veya kötüdür demek. Ama ben faydalandım ve fa- e, gördüğüm faydayı da sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar çoğu kelime kitabının verdiği öğretim tarzında ve e, tekniklerinde e, işte kelimeleri listeleyerek vermek, bir, bir okuma parçasından kelime çıkartmak vesaire bir birçok şey var. Bu gördüğümüz kitapta e, bu yöntemlerin her biri bu kitapta komple bir set olarak e, sanki yerleştirilmiş gibi. Bunlar ne dersek işte kelime testleri, cloze testler, paragraf içinden bilgi sorma, küçük böyle mini e, İngilizce İngilizce sözlük, paragraf testleri, çıkmış paragraf soruları, kelime anlamından kelimenin bulunması, açıklanması veya e, bir açıklama verilip bu hangi kelimedir, e, bu hangisine daha yakındır tarzındaki alıştırmalarla kelimeleri hem kendi anlamındaki, birebir anlamındaki hem de yakın anlamındaki veya zıt anlamındaki kelimelerle çok iyi bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Genellikle kitabın her sayfasını niçin göstermiyorsunuz diye sorular var. Arkadaşlar bu kitaplarda malum e, telif hakları var. Ama bu sefer e, her tarz örnekten birkaç örnek göstereceğim. E, ve bu teknik e, ve yöntemleri görmüş olacaksınız. Şimdi hemen kısaca başlayalım. Kitabımızın ismi söylediğimiz gibi e, Reading Words, Vocabulary in Context denmiş. Yani bir bağlamın içerisinde, bir e, hikayenin içerisinde, bir paragrafın içerisinde size kelimeyi veriyor. Sadece düz listeler halinde vermektense e, bir konteksin içerisinde öğreniyorsunuz. Konulara göre sınıflandırılmış. Mesela Research, Human and Science, e, ondan sonra nasıl söyleyeyim, barış, savaş gibi e, konular içerisinde göreceğiz biraz sonra. Bunları size e, listelenmiş, gruplanmış olarak vermiş. Hemen başlayalım incelemeye. Akın Dil Eğitimi kitabı dediğimiz gibi yazarımız Ahmet Akın. Gerçekten çok e, faydalı bir kitap. Ben elimde şu anda incelemiş olduğum baskı yirmi üçüncü baskı. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam e, Y D S nokta net'te yirmi dördüncü baskı satılıyor. elli üç elli dört lira civarında. E, materyal olarak oldukça kaliteli. Birinci hamur kağıt kullanılmış. Totalde altı yüz altmış üç sayfalık bir kitap. E, dediğim gibi çok kapsamlı.
Hemen şöyle incelemeye başlayalım. Bu kitabın amacı nedir? Kitap içindeki alıştırmaların amacı nedir? Ee, konu başlığı, referans kelime listesi, İngilizce İngilizce sözlük, kelime testleri, okuma parçaları, metin içi kelime testleri, cloze testler, paragraf soruları, çıkmış K P D S ve Y D S sorularına yer verilmiş. Ee, örnek çalışmanı nasıl yapacağınıza e, dair size ilk başta kitabın başında daha içindekilere gelmeden önce bir açıklama yapılmış. Bu şekilde çalışırsanız e, çözüme daha kolay gidersiniz tarzında açıklama yapılmış. Bence güzel olmuş, yerinde olmuş. Emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizler sadece bu kitabı e, bir okuyucu, bir öğrenci gözüyle inceliyoruz. Elbette ki kitap yazan arkadaşlarımız, hocalarımız e, çok değerli insanlar. Onların emeklerine oldukça saygımız var. Bunu iyi ya da kötü demek bizim haddimize değil. Gördüğümüz gibi metin içinden kelimenin anlamını bulmak, essential adjectives, essential verbs and adverbs, phrasal verbs, research, science, environment and nature, expression of quantity, travel and transport, history, human li- living and uh, society, war, economy and finance, literature and arts, health and medicine, additional vocabulary, general progress uh, check test, okuma geliştirme teknikleri ve ek bölüm. Şimdi bunları tek tek göreceğiz. Hemen başlıkları size hızlıca söylemek istedim. Zamanımız e, kısıtlı, çok uzatmak istemiyorum videoyu. Gördüğünüz gibi hemen metnin içinden bir ifade anlamını çıkartmak diye bir bölümle başlamış. Yani siz bir kelimeyi bilmeseniz bile e, metinin genel anlamından o kelimenin ne olduğunu, olumlu bir şey mi anlatmak istediğini, olumsuz bir şey mi anlatmak istediğini veya neye yakın olduğunu e, nasıl bulursunuz? Bununla başlamış. Genelde referans ifadeler, zıtlık bağlaçları vesaire bunlar nasıl kullanılır? Küçük örnekler göstermiş. Daha sonra bazı soru örnekleri vermiş. Bu daha kitabın başlangıcı. Önemli olan bu gördüğümüz kısımlar. Reading Plus isimli bir kitabı var Akındil'in. Orada kelime listesi, okuma parçası ve okuma parçasına sorular şeklinde giden bir kitap. Basit, giriş seviyesi için iyi. Kitabın başındaki bu e, sıfatların, zarfların ve fiillerin öğretildiği bölüm hemen hemen şu görmüş olduğunuz kelime listesi. Bu kelime listelerinden sonra bunların alfabetik sırayla verilmesi, alfabetik sırayla verildikten sonra kelime testleri size yakın anlamını soruyor. Bir tane burada bir kelime verip sonra bu içerisinden anlamı bulun diye soruyor. Bu aynı mantıkla giden bölümü diğer testlerden çok farkı yok. Daha sonra bu bölümler bittikten sonra ise şurada göreceğiz biraz sonra, hızlıca geçiyorum. Şuraya gelelim direkt. Cloze testler geliyor. Bazı e, bölümler mesela research bölümünde bize vermiş. Research ile ilgili, bilimsel makalelerle ilgili, e, araştırmalarla ilgili olan kelimeleri bize liste olarak vermiş. Şimdi ben bunu yakın çekim yapmak istemiyorum. Hocamızın emeği var.
Ama oldukça kapsamlı kelime listesi olduğunu ve bu kelimeleri tamamen özümseyerek parça içindeki anlamları farklı bağlamlardan hangi anlamlarda kullandığını öğrenebilen bir arkadaşımız, bu kitabı bitiren bir arkadaşımız sınavda kolaylıkla çok e, yüksek puanlar alabilir. Hemen bunları gösterdikten sonra, kelime testlerinden sonra gördüğümüz gibi aynı sınavdaki gibi, yabancı dil sınavlarındaki gibi cloze test bölümü var. Cloze test bölümünde e, parçanın içerisinde geçen e, kelimelerin boşluklarda hangi anlama geldiğini buradan bulmamızı istiyor. Daha sonra arkadaşlar hemen ilerleyelim. Bunun gibi paragraf soruları var. Paragrafın içerisinde geçen bazı deyimleri, bazı fiilleri, bazı e, kelimeleri, bazı sıfatları aşağıda size soruyor. Bu ne anlamda kullanılmış olabilir? Bunun zıt anlamlısı nedir bazı yerde? Bunun eş anlamlısı nedir? Siz buradan ne anlıyorsunuz gibi böyle kendi özgün paragrafları var. Bu paragraflardan sonra kendilerinin hazırladığı Advanced Y D S Reading Test diye bölümler var. Bunlar gene kendilerinin e, yaz, kitabın yazarlarının hazırlamış olduğu paragraflar. Bu paragraflarda e, aynı sınavdaki paragraf testleri gibi soru kökleri var. Paragraftan anladıklarımızı bu soru köklerine göre cevaplıyoruz. Kelime testiyle çok alakası var mı yok mu derseniz bence sonuna kadar alakası var. Çünkü istediğiniz kadar gramer bilin, istediğiniz kadar İngilizce kurallara hakim olun. Kelime bilmediğimiz zaman, okuma hızımız da belli bir seviyeye gelmediği zaman bu paragrafı isterseniz üç kere okuyun. Bu sorulara istediğiniz e, netlikte cevap veremezsiniz. Bu anlamda çok güzel olmuş. Daha sonra K P D S ve Ü D S'de çıkmış soruları görüyoruz. Daha önceki yıllardaki K P D S'de çıkmış, üniversite sınavında, dil sınavında çıkmış soruları görüyoruz. Belki yeni baskısında yökdil olarak e, kullanılan Ö D S, Ü D S'yi de e, vermiş olabilir eğer sorular yayınlandıysa. Daha ileriki sekmelerde arkadaşlar şu şekilde bir progress check diye bir bölümleri karşılıyor bizi. Burada bir e, açıklama, explanation veriyor. Bu açıklamaya göre buradaki şıklardan hangisi buna en yakın anlamlıdır? Daha önceki gördüğümüz word check kısmında direkt kelimenin ismini verip, kendisini verip buna benzer bir tane kelimeyi seçmemizi istiyordu. Burada ise açıklamasını veriyor. İngilizce kelime anlamını verip buradan bulmamızı istiyor. Bu da çok güzel bir alıştırma olmuş. Daha sonra gördüğünüz gibi kelime listelerimize devam ediyoruz. Mesela örneğin bu hangi şey? Science and Technology. Science and Technology'de gene kelimeleri vermiş. Aynı şekilde alfabetik sırayla tekrar vermiş. Word check kısmı yapmış. Arkasından çıkmış sorular, özgün paragraflar. Şu şekilde hızlıca geçiyorum. Cloze test kısımları yapmış.
Bütün sınavla ilgili, bütün konularla ilgili, bütün e, gruplandırdığı konularla ilgili aynı şeyleri bulabilirsiniz. Hepsinde hiç atlamadan hepsinde vermiş. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir gelelim bakalım. Görüyorsunuz gene Reading Exercises dediği kendilerine özgün paragrafları ve sorularıyla kelime alıştırmaları ağırlıklı paragraf çalışmasını görüyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Aynı şekilde birçok her bölümün sonunda cevap anahtarı açıklamalı şekilde gördüğümüz gibi biz de zamanında bunlardan bayağı bir faydalandık. Şöyle sonuna geldiğimiz zaman arkadaşlar gene bir General Progress Check var. Biraz daha ilerleyelim. Güzel bir bölüm gelecek çünkü. Şuradan hemen açalım. Okuma geliştirme teknikleri için ek bölüm diye bir bölüm açılmış. Yani burada işte okuma geliştirme teknikleri için anlam bütünlüğü hakkında, anlam bütünlüğünün esasları, akademik okuma, konuşma ve yazmanın temel prensipleri. Şimdi sonuçta İngilizce girdiğimiz sınavlarda bize alelade günlük konuşmayla ilgili bir paragraf, bir metin verilmiyor. Genellikle akademik dille yazılan, anlaşılması kolay ama belli bir kalıp içerisinde yazılmış paragrafları, cümleleri bizim analiz etmemiz, okuduğumuzu anlamamız ve analiz etmemiz isteniyor. O nedenle burada bunun nasıl yazıldığını, biz hangi gözle bakmamız gerektiğini çok güzel bir şekilde anlatmış. Bir paragrafın işte e, ana fikri, thesis statement dediğimiz ana fikri nasıl oluşturulur? Biz bunu ilk baktığımızda nasıl anlarız? Daha sonra bu ana fikri nasıl geliştiririz destek paragraflarıyla? Sonuç paragrafında neler yazılır? Ana fikrin metindeki yeri neresidir? Paragrafın en genel ve kapsayıcı cümlesi ve ana fikri nasıl buluruz ki oradan evet bu, bu paragraf bununla ilgilidir diyebiliriz. Belki başlığını oradan çıkartabiliriz. Belki sonucunu ne olması gerektiğini, hangi cümleyle devam etmesi gerektiğini veya anlam akışını bozan cümlenin ne olduğunu bulmamız gereken sorularda bu taktik ve tekniklerle çok kolay sonuca gidebiliriz. Mümkün olduğunca hızlı geçmeye çalışıyorum. Videoyu uzatmak istemiyorum. Bakın aynı şekilde devam ediyor. Örnek paragraflar verilmiş ana fikrini bulmamız için. Buradaki bazı bağlaçların nasıl kullanıldığını göstermiş. Ek bilgi veren cümle ve tanımlamaların kullanım şekilleri diye ayrıyeten bir örnek vermiş. Tekrar bir paragrafla beraber. Bakın bir e, TOEFL I B T'den bir Pulsars diye bir passage almış. Onu burada kullanmış. Hemen nasıl, nerelerden, nerelere ulaşabiliriz, referans ifadeler nelerdir? Bunları çok güzel anlatmış. Gerçekten emek verilmiş bir kitap. Gördüğümüz gibi.
Dil bilgisi yapıları, yapıları ile anlam daralması ve anlamın genişlemesi. Biliyorsunuz genelde e, pasajlarda genelden özele, özelden genele tarzında bir yazım tekniği vardır. E, cümle sırasını bozan soruları sordukları zaman, anlam bütünlüğünü bozan soruları sorduğu zaman işte genelden geliyordur, sonra birden özele geçmiştir. En özeli en sonda verecekken en ortada vermiştir. Biz buradan hemen o, o şık anlam bütünlüğü bozuyor diyebiliriz. Bunun nasıl e, anlaşılacağını burada kısa kısa örneklerle vermişler. Sıfat cümleciği nasıl kullanılır, işte ne bileyim zarf ile anlam daraltmak, anlamı genişleten ifadeler, miktar belirteçleri, belirteçleri ile anlamı daraltmak, birçok şey vermiş. Şimdi burada tek tek her sayfayı açıklayamıyorum. Ever sözcükleriyle anlam genişlemesi, at least kullanımı vesaire vesaire. Gördüğümüz gibi kitap oldukça kapsamlı. Buradan daha sonra bir alıştırma tek, e, şekli daha vermiş. Aşağıda verilen terimleri en genelden en özele sıralayın. Biraz önce bahsettiklerimizden. Burada birkaç e, terim vermiş. Bunları genelden özele doğru sıralamamızı istemiş. Güzel bir çalışma. Kısa ama faydalı. Ana fikir içinde yorum belirtilmesi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Daha da ayrıntılı e, kitabı incelemek, tek tek sayfalarını göstermek isterdim ama sonuçta e, bu kitabın da bir telif hakkı var. E, bazen arkadaşlarımız eleştiriyor. Neden her sayfalarını göstermiyorsun? O zaman niye kitap incelemesi yaptınız diye. Yani arkadaşlar günlerini, gecelerini, bütün hayatını bu kitaplara yatırmış insanların emeğini bir dakikada burada açıp işte bu sayfa, bu sayfa, bu sayfa diye söylemek uygun olmaz. Ben kendilerine oldukça saygı duyuyorum. Keşke bizler de bu seviyede bir şeyler yapabilsek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur. Bizim buradaki amacımız bir kitabı tanıtmak değil, kendi incelemiş olduğum bir öğrenci gözüyle, bir İngilizce sevdalısı olarak e, yaptığım çalışmaları size aktarmak. Yoksa başka yayın evlerinin belki de bundan çok çok daha iyi kitapları vardır, bilemem. Her hocamızın yaptığı e, çalışmalar oldukça kıymetlidir. Benim tavsiyem neye ne kadar e, iyi veya kötü diye değer biçmektense ne kadar okuduğunuz, ne kadar zaman harcadığınızla ilgili olarak bir kendinize değerlendirme yapmanızı öneririm. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.